Aman dikkat. Bu videoyu sonuna kadar dinleyin. Bakın, son zamanlarda sosyal medya üzerinden bir reklamlar zinciri dönüp bir takım tanıtımlar yapılıyormuş. Oturum kartı alınıyor İtalya'dan diye. Bana da müşterilerim döndü. Dediler ki abi ya işte biz bir şey duyduk, doğru mu? Nedir diye sordum. Dediler ki abi işte bir takım insanlar var, sosyal medyada karşılaşıyoruz. İtalya'ya gelirsen sana bir ay, bir ay 10 gün içerisinde 10 yıllık oturum kartı alırız. Ön ödeme de istemiyoruz. E peki işlemi nasıl yapıyorlarmış? Belediyeye gidip parmak izi veriyor musunuz? Bakın, beni çok iyi dinleyin. Bazı Avrupa ülkeleri gibi İtalya'da da bir ev kiralarsanız, kira kontratına siz ve sevdiğiniz kişiler, aile bireylerinizin ismini yazarsanız ve bunu belediyeye pasaportunuzla beraber götürüp teslim ederseniz, belediye orada sizin parmak izlerinizi ve fotoğraflarınızı alıp nüfus cüzdanı basıp, bizim Türkiye Cumhuriyeti çipli nüfus cüzdanı gibi nüfus cüzdanı basıp size gönderiyor adrese. Bu bir oturum kartı değil. Bu hiçbir işe yaramıyor. Çünkü yukarıda her ne kadar İtalyan kimlik kartı olsa da Tur yazıyor. Yani nasyonalite Türkiye demek. Yani o Tur Türk vatandaşı, sadece burada ikamet sahibi demek arkadaşlar. Şimdi tabii siz burada kanunları bilmiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Belediyede parmak izi veriyorsunuz. Fotoğraf çekiliyorsunuz. Çünkü bazı ülkelerde belediyede bazı işlemler yapılıyor. Oradaki kafa karışıklığından faydalanıyorlar. Sakın ha, siz siz olun. Yani gidip bir ev kiralarsanız kendiniz İtalya'da, pasaportunuz varsa bir ev kiralayın aylık 300-500 euroya. Sonra kira kontratını alın, gidin belediyeye, ben bu adreste oturuyorum deyin. Size zaten o kimlik kartını ev kiraladığınız bir ev adresiniz olduğu için veriyor. Bu bir oturum kartı değil. Bu bir çalışma izni değil. Bu sadece sizin ikametgahınızı nüfus cüzdanına basıp veriyor. Yani İtalya'da şu adreste oturuyor. Şu ülkenin vatandaşı. Rezidens diyorlar buna burada. Sakın böyle bir şey için, yani bunun bir oturum kartı, bir çalışma izni olduğuna inanıp binlerce euro vermeyin. Çünkü zaten İtalyanca bilmiyorsunuz. Ne konuşulduğunu bilmiyorsunuz. Yani burada oturum kartını almak İtalya'da yaşayanlara sorun, bir ölüm. Bir ölüm yani. Hele İtalya'da, evet İtalya gelirsin, iltica açarsın, İtalya geri göndermez ama İtalya'da mahkeme süreçleri, İtalya'da oturum bekleme. Yemin ediyorum size, siz artık lanet olsun ben bu ülkeden gidiyorum dediğinizde belki size cevap verirler. Çok basit bir örnek vereyim. Yani ben kendi oturum kartımı yenileyeceğim. Yenileyeceğim. Yani eski oturum kartını veriyorsun süresi bitene, sana yenisini veriyorlar. Bir yıl.